Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'de yeni bir güncelleme gelmişti. Ondan da biraz bahsedelim. Oyunu yeni başladığım için çok fazla bilmiyorum. Artık mesela arenalara göre bakabiliyoruz şuradan. Efsanevi arena, yani en son arena. Bakarız yani şuradan. Genellikle yavru ejderha kullanıyorlar. Bazılarına yeni gelmiştir. Ve dizide ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Dizi Sparta. Yavru ejderha. Çok işte yok, şu da var, şu da var. Şunu niye kullandığımı bilmiyorum. Onun yerine normalde okçuları kullanacaktım. Ama çok fazla da gerek yok ya okçuya. Hemen savaşalım. Birinci devam edelim. üç, iki, bir, sıfır. Tahmini süre yazıyor ama tahmini süreler hiçbir zaman doğru çıkmamıştır. Şu prens çıkarsa bana çok mutlu olacağım. Hmm, şunu önden gönderip. Oha, üç level Pekka ne? Adam benim Pekka'yı bir hamlede indiriyor ya. Ama bizimkiler de vatan içinde işte. Böyle yaparlar. Şövalyeyi şuradan bırakalım. Hemen şöyle bir dev çıksa var ya. Hemen şöyle. E, hiç Clash of Clash'e benzemiyor bence. Clash of Clash'ı bir ara oynamıştım da sonra sıkıcılaşmaya başladı. Tabletten iyi yaptım. Bunu kendim için bir başarı olarak görüyorum. Çünkü çok basit bir şekilde yaptım intromu. Yani artık bildiğim için her bölüm farklı bir intro yapmayı düşünüyorum. Basit bir şey yani arkadaşlar. O kadar da zor bir şey değil. beş like gelir sonra öğreneceğiniz yani. Az bu az bir şey zaten. beş like. beş kişi izleyecek. Anında ben de göreceğim oradan. beş like. Intronuz cepte. Yani intro da yani güzel ya. Ben iki tane el atacağım bu elden sonra çünkü biliyorsunuz bunun savaşları bana uzun geliyor. Canımı sıkıyor. Abi sıçtık. Abi şurası nasıl otuz dokuz kalır? otuz dokuz kalmasın abi. Troll yapacağım en sonunda şuraya. Pekka geri çekil. Pekka öyle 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 öyle. Ha tamam. Neyse ya, bu adam benim canımı sıktı. Hak etti bunu. Bir ağlatalım onu. Abi havalara girdik, iki dakika ne oldu yani. Tamam.
Şu an bence gayet iyiyiz kart olarak. Şunu da şuraya koyalım. Bu kaleyi almam çok yüksek ihtimal. Onu biliyorum. Dizi Sparta. Orta kaleyi yüksek ihtimalle alacağım. Artık oralar benim için önemli değil yani. Alacağım kesin çünkü. Evet arkadaşlar, bir, bir tane daha kazandık. Bana gayet basit geldi adam. Klanımızın adı Maddeyn Ağköy. Bilmiyorum ama güzel bir klan. E, paramız bu kadar. Tüm şu zümrütlerle, taşlarla falan tek bir şey aldım. Bu da paralardan aldım şuradaki. altmışlıklardan birkaç tane aldım. Yani işime yarayacağını düşünüyorum. Çünkü şurada bir gün gelir. Yani ben şuradan tek bir hedefim var. Şuraya büyücü geldiğinde onu alacağım. Büyücü. Ya da dev iskelet. Amacım onlar. Şu sandık açılınca tüm sandıkları bir bölümde açacağım. Açılış yapacağız yani. Bol şans diyelim yani. Terbiyemizi bozmayalım. Şunu şuraya koyalım. Şu Pekka'yı da yağdırsın. Oo, iyi koydu ha. Ama yani eşit güçtekiler birbiriyle kavga etmemeli. Şunu şuraya koysam. Şunu da şuradan yağdırsam olabilir. Arkadaşlar video çekme programı olarak Mobizen Samsung'u kullanıyorum. Samsung Galaxy Tab E kullanıyorum. Gayet de mutluyum o tabletten. Görüntü kalitesi olan oyunlar için gayet iyi, yüksek performanslı. Hmm, öyle işte. Vatan Computer'dan aldık. üç L seviye. Oha, yedinci seviye. Pekka indir onları. Şuradan da şu yağdırsın. Şuradan da şu gitsin. Eğer arkadaşlar ücretli oyunları ücretsiz yapmayı bilmiyorsanız yine de like atın. Çünkü onu ben biliyorum. Gayet basit zaten. Kafa yorsanız bulabilirsiniz. Bana basit geliyor. Şöyle de bırakılabiliyor da öyle bok gibi oluyor işte. üç dört. Tamamdır. Abi nasıl benimki dört seviyeydi. Yani oğlum senin Pekka'nn varsa bizim de bokumuz var. Ah bak bu da Pekka. Yavru ejderha yok ya da. <laughs> Sokayım. Yani bunlar benim bir kalem alabildiyse helal. Bir tane devi bırakam şuraya ya. Hava desteği yapam. Karadan da ufak bir destek. Mini Pekka desteği yerden. Yaklaştırma, yaklaştırma. Bir sonunda indirebilirse eğer adamın dibidir. İşte bu. Ha, adamı. Asabımı da bozma. Şunu şuraya koyarım. Hadi indirin lan. Uzatmalara girecek galiba. Tahminen öyle olacak. Ani ölüme geçtik. Aldılar. E, durum bir bir. Son bir el atacağım arkadaşlar. Yani son Osmanlı olarak adlandırdım. Yani kendimi mutlu oluyorum yani Osmanlı. Yani güzel bir isim bence. Anda zafer kazanmak için falan şurada bahaneleri var. Şimdi Çinli versus Türk. Tamam. dokuz olsun. Abayca. Ha, şunu şuraya koyalım. Abi senin yavru ejderhan var da bizim yok mu sanıyorsun ki? Bu zaten her gerizekalının var da. Sen benim bir kalem al, hiç önemli değil yani benim için. Ben de senin bir kaleni aldım. Ne kendi şu ana kaleyi koruyalım. Defans it. Orada mülayim varmış ya, görmemiştim. Şuradaki okçuları bir ağzına edelim. Tamam. İkisi de aynı anda ölecek. Oo bak. İşte benim adamlar hep güçlü oluyor böyle. Dayanıklı oluyorlar. Abi serçe parmağım oraya geldi ya. Neyse şu top indirir onu. Mülayim geliyor oradan da. İki okta gideceğim ve tam doğru çıktı. Onun kalesinin canı benimkinden daha az yani. Yüksek bir ihtimalle ben kazanacağım. Oraya devim hasar almadan gittiği için kazanabileceğimizi düşünüyorum.
Devam edelim. Ee, bence kazandık arkadaşlar. yüzde yüz kazandık. Ağlatalım şu bebeği. Abi yok böyle bir şey. Dur bakalım. Dur bir. G G. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hele hele yorumlarınızı ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olacağım. beş like'da intro yapımı, on like'da arkadaşlar ücretli oyunları ücretsiz yapmayı. İkisi on like gelirse ikisini de göstereceğim. on beş like gelirse sürpriz bir video gelecek. Hoşçakalın.